Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. İlk e, ilk videomda para kasma yöntemlerini size göstereceğim. İlk başta odunculuk ve madencilikle başlayacağım. Onun dışında bir de avcılık var. İlk başta odunculuk. Odunculuk için bize axe lazım. Yani balta lazım. Onun için de şu yeşil binadan alabiliyorsunuz. En General Store'dan. Hemen E'ye tıklayıp X'e giriyorsunuz. Ben şu anda en iyisi var. Tier bir X ile yani ilk baştaki şu şunla sayılı ağaç kırıp kırıp kesebiliyorsunuz. Ama ben e, ben de bir yer kullanıyordum Tier bir X'i. Direkt iki ikiye almadan üçe geçtim. Yani zaten gösterdiğim yöntemleri kasar yaparsanız yani bir iki günde hem Tier altı X'i hem de e, her şeyi alırsınız yani kısaca. Şimdi size ağaç kasmak için bence en iyi olan yer, neye takıldık biz her neyse. Şurası, şurası. Çünkü burada her çeşit ağaç var. Mesela şunları tier bir ya da iki ile kesebiliyorsunuz. Şunları bir ile kesebiliyorsunuz. Şimdi hemen alalım. Ups. Şu meşaleyi alalım. Orası da karanlık oluyor. Tamam. Hemen şöyle. Bu ağacı bütün şeyler kesebiliyor. Bütün balta çeşitleri. Hemen bundan bir tane çıkıyor. Her onlukta da bir tane şey alıyorsunuz. yüz lira. Yani o yüzden bütün ağaçları kesmeye özen gösterin. Hemen şunu alalım. Mesela arkadaşlar diyelim bu yöntemi yapıp kastınız kastınız. Şuradaki büyük ağaçları keserek de bayağı para kesebiliyorsunuz. Mesela şu Grand Furrow'da verilen ağaçtan sekiz tane odun çıkıyor. Bizde bir tane vardı. Şimdi göstereceğim. Hemen azıcık kesilmesini bekleyelim. Ağacımız düşüyor. Tamam, çıktı. Alalım. Ops, çıkamadım. Yamuk olmuş her neyse. Alıyoruz. Ops, oyun kastı azıcık. Tamam. Oyun kasıyor. Heh. Şimdi bir tane daha bundan keseceğim hemen gösterebilmek için. Tamam. Düşüyor.
Atımızı alalım. Arkadaşlar şu anda ben bir onluk yaptım, yani yüz lira. on lira olarak gösteriyor ama bu bir tane odun başı. Hemen onu daha deminki yeşil binamıza gidip satacağız. Aslında bunu sadece yeşil binadan değil, silah almak için kullanacağımız yerden de alabilirsiniz. O da zaten Guns and Ammo yazıyor. Silahlar ve mermiler. Hemen burada E'ye tıklayıp odunumuzun üstüne tıklayıp tike basıyorsunuz ve yüz liranız geliyor. Hemen ikinci olarak da madencilik var. Hemen kazmayı nasıl alacağınızı söyleyeyim. Ee, gene şu bizim yeşil binamız General Store'dan alıyorsunuz. E'ye tıklayınca direkt pickaxe oluyor. Direkt ücretsiz veya ne kadar varsa alabildiğinizin en iyisini almaya çalışın. Çünkü en iyi madencilikte para geliyor da biz bir atımızı sıkmış her neyse. Ee, şu anlık yeni başlayanlar için söyleyeceğim hemen. Zaten o diğer videomda da onu e, maden yerlerini yüksek şey alırsanız nasıl şey yapacağınızı onu bir sonraki videoda açıklayacağım. Şimdi hemen bizim ilk doğduğumuz yerden şöyle bir büyük bir dağ var. Onun tam altında da böyle bir tane maden girişi var. Oraya girip kas kasabilirsiniz. Hemen ben şöyle gireyim. Hemen girdiğimizde zaten hemen uçta şey oluyor. Maden. Hemen ben şunu şöyle yapayım, alayım. Ben de tam dediğim gibi tier altı, yani en sondaki bütün her şeyi kırabilirsiniz. Siz copper olabilir veya kömür olabilir. Bunları kır kırabilirsiniz. Şu an adamlardan bazıları almış. Bir de hemen şöyle kömürlerin yerlerini göstereyim. Aynen. Hemen çıkıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Hemen size şuranın kestirmesini de göstereyim hazır gelmişken. Azıcık şuradan iniyorsunuz. Ops. Şuraya atlayacaksınız arkadaşlar. Atım araya kaçtı. Zaten ondan sonra hangisiydi? Heh, bir de şu var. Coal. Bunu kesebilirsiniz. Bunlardan size para gelecektir. Ayrıca hemen şuraya geldikten sonra elinizdeki herhangi bir silahla yapabilirsiniz. Bunu ben şu an açık arttırmadan aldığım şey var. Silah var. Lanchester. Bayağı iyi bir silah. Bu yöntemleri kasarak yani büyük ihtimal alabilirsiniz. Burası Windable Camp'in aşağısında bulunan yer. Hemen şöyle. Forten'in önünde, Windable Camp'in önünde.
Hemen orayı da şey yapayım. Mesela geldiniz. Bir tane şu silah var elinizde. Fenfire'a direkt sıkarak öldürebilirsiniz. İçinden et bazen şansa da onun derisi çıkabiliyor. Ama o her zaman değil, şansa. Mesela şunu da kesecektim. Kaçtı her neyse. Ama bunu benim gibi iyi bir silahınız varsa yapın. Bu arada benim şu an kullandığım yedi yüz liralık bir silah. Yani çok fazla pahalı bir şey değil. Hemen onu da gösteririm hemen satma yerine gittiğimiz zaman. Son bir iki tane, bir tane daha keseceğim. Yoksa yoktur zaten. Şu an bizon yok etrafta. Arkadaşlar son bizim belt falan çıkacaktır. Ondan sonra elimizdekileri bu arada her yerde böyle iç, üstünde hemen şurada dolar işareti olan yerlerden satabiliyoruz. Buna haberiniz olsun. İlla ben gidip bronzda satacağım diye bir şey yok. Her yerde şey olan yerde satabiliyorsunuz. Hemen gidelim. Yani şu at olan yerden satamıyorsunuz. Sadece at alıp satabiliyorsunuz. Şimdi burada E deyip bunların üstüne tıklamak yerine direkt F diyorsunuz. Hepsi direkt kendini satıyor zaten. Öyle hiç uğraşmanıza gerek yok. Arkadaşlar en iyi para kasma yöntemlerini size söyledim. Madencilik, odun kasma. Ondan sonra bir de hayvan avlama vardı. Bunları yaparak çok fazla para kasabilirsiniz. Ha, ayrıca hemen aklıma gelmişken ileteyim. Önünüzde wanted'lar görürseniz onları da kesebilirsiniz. Wanted'lardan da geliyor. Ama sadece iki lira değil, onun aranma seviyesine bağlı olarak da değişebiliyor. Like'larınızı ve takiplerinizi bekliyorum. İyi eğlenceler.